Özellikle 2018 yılından bu yana enflasyon tehdidiyle karşı karşıya kaldıktan sonra Türkiye'de bütün fiyatlar yukarı doğru gitmeye başladı. Öncelikli olarak da konut ve gayrimenkul sektöründe fiyatlar yukarı doğru gitmeye başladı. Şu anda enflasyon bir parça dizginleniyor gibi gözükse de hala fiyatlar seviyesinin yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Konut ve gayrimenkule erişim bu sayede, bu sebepten dolayı giderek zorlaşıyor. Konut ve gayrimenkule erişimin önünde birden çok engel var. Birincisi fiyatlar, ikincisi de kredi hacimlerinin daralması. Bankalar artık her önüne gelene kredi vermiyor çünkü kredilerin geri dönmeme ihtimali var. İşte bunun önüne geçebilmek için de elbette vatandaşlar ya da sistem kendine göre bir model yaratıyor. Bu modeli hatırlayacaksınız. İşte Türkiye mesela kredi kartına taksit uygulamasını dünyada, yeryüzünde gerçekleştiren ilk ülke. Böyle bir sistem yok ama bu sistemin başka ülkelerde de değişik biçimleriyle uygulandığını biliyoruz. Bu bir Türk modeli. Şimdi Türk modeli içinde konuta erişimde ve krediye erişimde yeni bir model geliştirildi. Diyelim ki tek başınıza bir krediyi alamayacak durumdasınız ya da bunun için kefaletiniz yeterli değil. 5 kişi bir araya gelip bir konut kredisi çekebiliyorsunuz ve paylaşımı da kendi aranıza göre yapabiliyorsunuz. Bu da bir Türk modeli. Dolayısıyla bu Türk modelinin önümüzdeki günlerde yeni modellerle gelişebileceğini de biliyoruz. Örneğin bireysel emeklilik sisteminde biriken paranızı teminat ya da kefalet göstererek kredi alabilme imkanınız var. Böylesi yolları konuşacağız. Bütün bunları konuşarak aslında şunu sağlamaya çalışıyoruz. Konuta erişim hala mümkün. Dolayısıyla umudunuzu yitirmeyin diyoruz. Bunları konuşacağız. Emrullah Yedikardeş şu anda stüdyomuzda, Karmar İcra Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Emrullah Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Bir sizi tanıyalım önce.
Tabii ki. 1985 yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Bakırköy'de ilk öğretimimi gördüm. Ondan sonra Anadolu Lisesi'nde de ortaokul ve lise öğrenimimi gerçekleştirdim. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde mimarlık eğitimimi tamamladım. Aynı üniversitede yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Bilişim teknolojileri, sürdürülebilir mimarlık ilişkileri üzerinde bir tez yazdım. Bu tezle alakalı da yurt dışında çeşitli üniversitelerde de çalışmalarımız oldu. Mezuniyetimle beraber de iş dünyasına atıldık. 2007 ile 2014 yılları arasında irili ufaklı çeşitli inşaat projelerimiz oldu. 2014 yılından sonra da kapsamımızı genişleterek site projeleri üzerinde ticaret artı konut, sadece ofis yapısı, altında çarşı barındıran yapılar noktasında da Karmar olarak İnşaatlarımızı büyüterek devam ettirmeye gayret gösterdik. Tabii bu inşaatlarımızı yaptığımız süreçlerde de eğitimimizden aldığımız bilgi birikimini esasen kullanmayı hedefledik.
Tabii.
Bizim yüksek lisansta ve okul hayatında da öğrendiğimiz teorik bilgileri hayata geçirmek aslında özel şirketler bünyesinde çok mümkün olmuyor. Ancak insan kendi işiyle alakalı hedef ve vizyon çizdiği zaman fırsat bulduğu noktada da insanlara fayda üretebilecek, dünyada örnek olabilecek ya da referans gösterilebilecek çeşitli noktalarda dokunuşlar yapabilmeyi de hedefliyoruz.
Evet.
Bu dokunuşlarla alakalı da bizim şu anda gayrimenkul projelerimizde de mimari proje dahil olmak üzere kendi bünyemizde tamamen her şeyi çözdüğümüz için burada özellikle güneş enerjisi sistemlerinden istifade edilmesi gerekiyorsa kullanıcıların faydasına olmak üzere hem elektrik sarfiyatının azaltılması hem de kullanıcıların bütçesine katkı sağlama noktasında güneş enerjisini kullanıyoruz.
Tabii.
Gri su denilen sistemleri ilk uygulayanlardan birisiyiz.
Ne demek o? Gri su.
Gri su sistemleri de genel itibariyle lavabolarda kullanılan, banyo lavabolarında kullanılan ve duşlarda kullanılan suların tekrardan arıtılarak klozetlere verilme sistemine gri su sistemi diye bahsediliyor.
Arıtılarak.
Gri su sistemindeki gri kelimesi tamamıyla kirlenmemiş, katı atık barındırmayan sulardan bahsediliyor.
Evet.
Yani ellerinizi yıkadığınız veya duş aldığınız sulardan bahsediliyor. Ve klozetlerde basılan sular hep temiz suyun sarfiyatı olarak bir nokta.
Tabii.
Yani her ne kadar temizlik ihtiyacı olsa bile yeniden ellerimizi yıkadığımız suyu kazanmış oluyoruz.
Onu yeniden kazanıyoruz yani o suyu.
Misalen işte mahremiyette önem verilecek hususlarla alakalı işte kendi hayatımızdaki olumsuzlukları insanların hayatına nasıl fayda sağlayabiliriz diye işte mimarlık ve mimarlıkla alakalı da inşaat bu noktalarda dokunuşlara sebebiyet verebiliyor. Yani İstanbul'da çok fazla uygulanmamakla beraber uygulayan insanlara da teşekkür ediyorum o noktada. Daireler arasında çift duvar artı izolasyon sistemi, ses izolasyonu sistemi. Komşular arasındaki hukukun tam manasıyla düzgün ilerleyebilmesine sebebiyet veriyor. Bunlar küçük dokunuş gibi gözükse de hem maliyet noktasında inşaat firmasının külfet noktasında çarpı 2, ancak konfor bakımından da ikili ilişkilerin düzgün ilerleyebilmesini sağlayabilecek enstrümanlardır bunlar.
Ama çok önemli şeyler bunlar. Tabii. Hem de konfor bakımından tabii.
Artı yapılarımızı yaparken her ne kadar birçok insan hala mantolama yapılmalı mı yapılmamalı mıyı kendi iç dünyasında tartışırken biz hem en son kalite noktasında izolasyonu sağlayan birimleri kullanıyoruz.
Tartışırken
Artı üstüne seramik veya başka enstrümanları da işte fiberglass'tır vesairedir. Onları da kullanarak binalarımızın cephesini kaplamaya gayret ediyoruz ki hem bina şehir ölçeğinde her zaman yeni dursun, hem binayı kullananlar, konutu kullananlar yaşadığı site içerisinde her zaman sanki yeni almış gibi, 10 sene de geçse yeni almış gibi o yaşadığı hissiyatı alsın istiyoruz açıkçası.
tabii.
Yani dolayısıyla bu meslek ve inşaat sektörünün birleştirilmesi Alaylı mektepli hususun böyle birleşimini yapmaya gayret ediyoruz. Hem sektörün içerisindeyiz hem de okuldan öğrendiğimiz teorik bilgileri de tatbik etmeye çalışıyoruz.
Çok iyi. Peki bu yalıtım meselesi çok önemli. Bilmediğim şeyleri söylediniz şimdi. Mesela konutlarda işte evin içinde terliğinizi böyle hafif sürterek, sürüyerek yürüdüğünüz anda aşağıdaki rahatsız oluyor. İşte tavan, taban ve duvar izolasyonu çok önemli bence. Buna genellikle inşaat yapanlar çok fazla önem vermiyorlar. Yani nasıl olsa bir şekilde hallederler diye. Halbuki ilk başta çok iyi yapılması lazım. Yani yalıtımın, evet biraz belki maliyeti olabilir, küçük bir maliyet unsuruna sebebiyet verebilir ama herhalde buna çok dikkat edilmesi gerekli. Mesela buna çok dikkat etmeniz bence şayan hayret.
Şimdi yatay düzlemdeki ikili ilişkiyi söyledim, dikey düzlemdekini söyledik. Yatay düzlemde de yerden ısıtma sistemlerinin normal ısıtma sistemlerine nazaran %40 noktasında daha avantajlı. Enerji sarfiyatını azaltan, homojen olduğu için.
Daha verimli hale gelir.
Tabii bunu imal ederken de şöyle bir detay var. Yerlere köpük, bütün dairenin tabanına köpük seriyorsunuz.
Seriyorsunuz.
Tabii bu köpüğün bir kalınlığı var.
Evet. Tabii.
Artı içerisinde su barındıran boruları yerleştirmiş oluyorsunuz. Bunun da ses yalıtımıyla alakalı, artı ısı yalıtımıyla alakalı hem enerji noktasında tasarrufa gidiyorsunuz, cebinize dokunuyor, hem de altlı üstlü oturan komşular noktasında da hukukun korunumu noktasında da ikili ilişkilerin korunumu noktasında avantaj sağlıyor.
Tabii. Bütün kavgalar böyle çıkıyor biliyorsunuz apartmanlarda.
Tabii, tabii, tabii.
Yani herkes birbirinden bu bakımdan çok şikayetçi olabiliyor.
Aslında bu değindiğimiz noktalar hem ekonominin hem hayatın her açısında trafikte de ilerlerken küçük dokunuşlardan bahsediyoruz.
Tabii.
Yani insanın birbirine yol vermesi bile o birçok arkada sirayet edecek sıkıntıların, kazaların aslında sebebini engellemiş olacak.
Evet. Kesinlikle.
Belki ufacık bir frene basmak bile.
Tabii.
Aslında bizim kendi sektörümüzde de öyle. Yani müteahhitlerimiz veyahut müteahhitlere yön veren mimarlarımızın insanların hayatına sadece ekonomik bağlamda değil de insanların hayatına dokunabilecek noktalarda fikirlerini beyan etmeleri, dokunuş yapmaları gerekiyorsa dokunmaları, maliyet varsa da maliyetine katlanmaları. Çünkü en nihayetinde ortaya iyi bir ürün koyduğunuz zaman bugün olmasa bile yarın insanlar onun kıymetini anlayabileceği düsturuyla biz ilerlemeye gayret ediyoruz.
Tabii. Peki şimdi birazdan krediye erişim ve krediye erişimin yeni yollarıyla ilgili konuşacağız. Onlarla ilgili çok özgün düşünceleriniz var. Onları paylaşacağız ama önce biraz Karmar'ı anlatmanızı istiyorum. Yani bugüne kadar neler yaptınız, nerelerde yaptınız, hangi tür konutlara ya da hangi tür inşaatlara imza atıyorsunuz daha çok?
Karmar şirketi esasen bir grup şirketi. Bizim gıda sektöründe bir şirketimiz var. Öbür taraftan hayvancılık sektöründe, turizm alanında bizler de evet gibi diyebiliriz.
Bir küçük holding görünümünde. Evet.
Bizler de esasen hani Karmar özelinde de yani grup şirketler olarak ilk 500'de yer alan bir grup şirketiyiz. Şirketlerin tamamı ilk 500'de yer alıyor. Bizler de inşaat sektöründe Anadolu yakasında iki tane önemli proje ürettik. Bir tanesi Kartal'daydı. Bir tanesi de Ümraniye alanında proje, tamamen ofis olan bir proje ürettik. Kartal'daki de konut artı ticaret projesi ürettik. Bir başka bir yerde de aynı yine altında ticari üniteleri olan, üstünde de konutları olan bir yer daha ürettik. Şu anda da Basın Ekspres bandında da toplamda an itibariyle 300 bağımsız bölümlük bir ticari ünite üretiyoruz. Altında da mahalleye cadde dükkanları olan 57 tane cadde dükkanı olan bir çarşı oluşturma noktasında da kaliteli, güzel, insanların günlük ihtiyacını karşılayabileceği bir çarşı üretimi planlıyoruz. Tabii gelecek düzlemde de bizim gayrimenkul sektöründe de hem dönüşüm noktasında, normalde dönüşüm noktasında çok sıcak bakmamakla beraber, kentsel dönüşüm hususu biraz zorlu bir süreç.
Evet.
Çünkü hak sahipleriyle alakalı hukukların düzenlenmesi, insanların hak etmediğini talep etmesi, müteahhidin başka şeylere öneri koyması zorlu bir süreç. Yani bu sadece inşaatla ilerlemiyor.
Evet.
Ama dönüşümle alakalı da farklı projelerimiz var. Bizim şu an yönetim olarak masaya yatırdığımız, insanların çok ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz ki somutlaştığı zaman net manasıyla onları da açıklamış oluruz. Çünkü sektöre yeni bir soluk getireceğini kanaat getirdiğimiz bir nokta. Ve İstanbul'un da şu anda tabii mevcut projelerimiz de tamamlanma noktasında insanların oturduğu zaman mutlu olabileceği noktalarda da şu an arazi geliştirme çalışmalarımız var. Kendi şu anda stoğumuzda da arazilerimiz var. Bu arazilerle alakalı da proje çalışması yapıyoruz.
Nerelerde yapmayı planlıyorsunuz? Mesela yeni proje için düğmeye ne zaman basacaksınız? Çünkü şu anda inşaat firmaları genellikle yeni proje üretmiyorlar.
Yeni
Çünkü maliyet...
bizim yaklaşımımız şu şekilde, maliyetler ciddi manada artmış durumda. Bu piyasanın reali, gerçeği.
Evet. Doğru.
Ancak piyasanın gerçeği illaki hayatı durdurmanıza gerektirecek bir sebebiyet vermemesi lazım.
Doğru.
Gerçekleri ele alıp bu gerçeklerden yeni fırsatların üretmesi gerekiyor bizim ülkemizin insanının. Dolayısıyla bizler de olaya şu nazarla yaklaşıyoruz. Önümüzde ekonomik bir kriz var. Ancak biz bu ekonomik kriz içerisinde de yeni projelerimizi geliştirerek piyasanın her ne kadar kriz anında dahi işimize başlasak en nihayetinde ülkemizin geleceğine güveniyoruz. Yani bir sıkıntı olduğu zaman bir hastalığın da iyileşme süreci vardır.
Tabii.
En nihayetinde biraz dinlenmemiz gerekiyorsa bu dinlenme sürecinde hasta olduğumuz zaman ne yaparız? Kitap okuruz. İşte öğrenmemiz gereken şeyler bizim de kitap okumamız, projelerimizi geliştirmek.
Bravo.
Ancak biz projelerimizi geliştirdiğimiz anda kendimizi de hazır hissettiğimiz noktada düğmeye basabilecek noktada olmak istiyoruz. Dolayısıyla şu an Ar-Ge çalışmalarımız hiçbir problem, hiçbir ekonomik kriz yokmuş gibi devam ediyor. Yani o noktada hiçbir frene basmadık.
Yani yeni projeleri üretip devreye sokabilecek hazırlıklarınız devam ediyor.
Devam ediyor ve 2026 yılında da ülkemizin tam manasıyla toparlanacağı kanaati hasıl bizde.
Evet, umuyorum.
Dolayısıyla bizim inşaat sektöründe de tabii Bir süreci geliştirmek çok kolay değil. Yani bir iki senenizi alıyor. Dolayısıyla biz de zaman kaybı yaşamak istemediğimizden dolayı 2025 ortalarına, 2025'in sonlarına ve 26 başlangıcına da hazırlıklı bir şekilde girmek istiyoruz. Dolayısıyla yeni başlayacağımız noktalarda işte Avrupa yakası üzerinde şu an yoğunlaşmaktayız. Avrupa yakasında da kendi arsalarımızın bulunduğu yerlerde Başakşehir bölgesinde var.
Nerelerde var arsalarınız? Başakşehir'de.
Bağcılar bölgesinde de var. Bağcılar bölgesinin Basın Ekspres hattı tarafında var. Öyle söyleyeyim sizlere. Öbür taraftan da şu anda işte Göktürk bölgesiyle de ilgileniyoruz. Orada da görüştüğümüz.
İstanbul dışında var mı projeniz ya da düşünüyor musunuz?
İstanbul dışında da düşünüyoruz. Şu anda güncelde halihazırda masaya yatırdığımız projeler var. Sayfiye bölgelerinde.
Mesela nereler daha çok?
Şu anda Ege bölgesinde planlıyoruz açıkçası. Ege bölgesinde birkaç lokasyon var. Tam netleşmediği için söylemem belki çok doğru olmaz bizim açımızdan.
Tabii doğru.
Birkaç nokta var. Onları masaya yatırıyoruz. Turizmle beraber birleştirmeye gayret ediyoruz oradaki projelerimizi de. Bunlar netleştiği zaman hem İstanbul dışında hem İstanbul içinde.
Ege bölgesinde yapacaklarınız yani otel gibi bazı yapıları da kapsayacak mı?
Tabii yani çoklu bir proje. Sadece konut projesini içermeyecek.
Evet.
İçerisinde bizim de işletebileceğimiz gibi.
Otel, tatil köyü, konut gibi.
Evet.
Evet. Peki şimdi konuta erişmek zor. Yani yaptığımız hesaplar var. O hesaplara göre örneğin bir beyaz yakalı 25 yıl çalıştıktan sonra bile aldığı emekli ikramiyesi ya da tazminatıyla konut sahibi olamıyor.
Evet.
Çünkü maliyetler çok yukarıda. Ama tabii konut sahibi olamıyoruz diye elbette hayatımızın sonuna kadar kiracı gezmeyi de istemiyoruz. Şimdi bu durumda Türk halkı kendine göre bazı yöntemler geliştiriyor. İşte bu biraz önce bahsettiğim kredi kartına taksit hikayesi.
Evet.
Bizim kendi kendimize bulduğumuz bir model. Yani böyle hani dünyada eşi benzeri olmayan bir şeyden bahsediyor. Aslında kredi kartına taksit uygulaması senedin yerini tutan bir şeydi yani. Eskiden senet keserlerdi, senet hazırlarlardı. Şimdi o kalktı uygulamadan. Onun yerine kredi kartı taksiti geliyor. Yani yeniden oraya doğru dönmeyiz umarım, öyle düşünüyorum. Fakat kredi hacminde de tabii daralma var. Bankalar böyle her önüne gelene kredi vermiyor. Kredi kartı da vermiyor. Tüketici kredisi hariç hemen hemen kredi çekmenin imkanı yok. Nasıl yöntemler geliştirmeliyiz ki ya da sizin geliştirdiğiniz yöntemler var, onlardan bahsetmenizi istiyorum.
Ya,
Neler geliştirdik ki artık evet yine de her şeye rağmen konut kredisine erişim imkanı var ve önünüzde böyle bir imkanı serebilecek durumdayız.
şimdi ben konut kredisiyle alakalı girizgahı şu şekilde yapmak istiyorum açıkçası.
Tabii.
Şimdi bizim yıllık yaklaşık 1 milyon adet konuta ihtiyacımız var. 1 milyon adet ülke olarak, ülke genelinde.
Evet, Türkiye genelinde
Şu an hali hazırda 600 bin adet üretiliyor. Deprem faktörünü kenara koyarak söylüyorum.
400 bin açığımız var. Evet.
400 bin açığımız var ve bu 400 bin açık her sene üstüne koyarak gidiyor.
Tabii.
400 bin 800 oluyor. 800 bin 1 milyon 200 oluyor. Tabii bir dönem işte 2013-15'li yıllarda konutta balondan bahsediliyordu. O zamanki üretim 1 milyondu, talep 800 bindi.
Evet.
Şimdi tam tersine fazlasıyla dönüştü.
Evet.
Tabii en nihayetinde toplumumuzun gerçeği şu ki konuta ihtiyacımız var.
Tabii.
Ve konut da en temel enstrümanlardan, hayatın su basmanı.
Yani hayatın en nihayetinde aileyi kurulabilmesi için ve gelecek planlaması noktasında da çok önemli bir enstrüman.
Tabii.
Şimdi konut kredi, tabii ülkemizde yaşanan ekonomik dalgalanma, ekonomik kriz, yeni ekonomi yönetimi işte faizleri artırarak, çeşitli önlemler almaya gayret göstererek var olan ateşi söndürdü.
Evet.
Tabii bu ateş sönerken de ekonomi ister istemez o ateşle beraber de o da söndü.
Küçüldü, büzüldü. Tabii.
Yani bunlar karşılıklı etkileşimli. Öncelikle bizim ekonomi yönetimimiz olarak yani ifrat ve tefrit noktasından bir kere ayrışmamız gerektiği kanaatindeyim.
Doğru.
Ne çok para bolluğu olsun ne de çok darlanma olsun. Her ne kadar bu geçiş dönemi olsa da hani en nihayetinde bütün ülke vatandaşları olarak bu sürece hep beraber sabretmemiz lazım.
Tabii, atlatacağız.
Çünkü bu yük hepimizin yükü.
Evet.
Bunlar atlatılacak. Ancak konut noktasında bu bahsettiklerimin dışında apayrı bir olay var. Şimdi en nihayetinde kamunun alabileceği önlemler var. Birinci faktör o. İkincisi müteahhitlerin yapabileceği kampanyalar var. Üçüncüsü vatandaşın hani hiç kimse bir şey yapmıyorsa biz ne yapabiliriz diyerek yola çıktığı durumlar.
Kendi kendine geliştireceği modeller var.
Kendi kendine geliştirdiği modeller var.
Evet.
Bahsetmiş olduğunuz o ortaklıklı modeller aslında vatandaşın bir çıkış yolu bulma noktasında kendince ürettiği bir model.
Evet.
Şimdi en nihayetinde bir daire sahibi olamıyorsa ki bunun işte gayrimenkul yatırım ortaklığı, gayrimenkul yatırım fonları gibi farklı isimleri olsa da vatandaş somut, net, ben bu dairenin şu kadarına sahibim demek istiyor.
Tamam. Evet.
Şimdi bir odasına, bir kapısına neyse artık o isim, ona sahip olmak istiyorum diyor.
Bir odasına, bir salonuna. Evet.
Her ne kadar bunun finansal karşılığı gayrimenkul yatırım ortaklığı ya da fonları diye bahsetmiş olsak bile biz gözümüzle gördüğümüz, elle tuttuğumuzu daha çok talep ediyoruz vatandaş olarak.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla bizlere de gelenler veyahut bizim müteahhit arkadaşlarla da konuşup da şu an sahada real olan durum şu. İşte X liralık bir daire var, 10x'lik bir daire var.
Evet.
İşte 3'te 1'lik birim bütçesi var ama almak istiyor.
Evet.
Almayacağı zaman biliyor ki elindeki 3 liralık birim 3 kalacak ya da 4 olacak ama o konut 10 lirayken 15 olacak, 20 olacak.
Tabii. Enflasyona yenilecek. Evet.
Şimdi dolayısıyla amcası, dayısı vesaire neyse akraba ya da arkadaş grubu toplanıp talep ediyor.
3 kişi, 5 kişi bir araya gelip.
Tabii müteahhitler de bankayla işte müşteri arasında açıkçası bir köprü vaziyetini görmüş oluyor. Bu taleplere karşılık da banka namına aslında olumlu bir durum. Çünkü bir kredi için 3 tane müteselsil kefili var karşıda.
Tabii.
Bunlarla da işte anlaştırıp bir daireye işte 3'te 1, 3'te 1, 3'te 1 ya da kendi aralarında nasıl bir bütçe ayırdılarsa 20, 10, işte 70 gibi bütçelerle de hisse oranlarıyla da hisseli daire sahibi olmuş oluyorlar. Hisseli arsa gibi hisseli daire sahibi olmuş oluyorlar. Tabii bu bir çözüm gibi gözükse de nihayete varacak bir şey değil.
Tabii.
Yani herkesin en nihayetinde geçici bir çözüm ya da kendince parasını koruma namına bir önlem.
Geçici bir çözüm olarak. Tabii.
Yani en azından dairenin %20'sini alın da %80'i için çalışmış olayım, hedeflemiş olayım gibi bir çözüm aslında. Bu çözüm bir yere varır mı? Yine kendi içinde bir korumaya sahip bir çözüm diyebiliriz ama tam manasıyla kökünden kaldıracak bir nokta değil.
Şimdi öbür taraftan işte kamu marifetiyle yapılması planlanan şey var. Tabii deprem gerçeği şunu da gösterdi. Şu anda 400 bine yakın konut ihale edildi ve memleketin dengesi oynadı. Hem ekonomik bazda oynadı, hem işçiliğin taşınması noktasında oynadı, malzeme sevkiyatları noktasında.
Doğru.
Dolayısıyla kamu marifetiyle bu açığın kapatılmaya çalışılması tek başına yeterli bir enstrüman değil. Bunu masaya yatırmak gerekiyor.
Tabii.
Esasen burada olması gereken şey, tabii müteahhitler olarak bizim de ortaya koyduğumuz öneriler var. İşte bireysel emeklilik sistemi var. İnsanların
Evet, onu nasıl çalıştıracağız mesela? O modeli de anlatırsanız.
orada bireysel emeklilik sisteminde biriken rakamlar var.
Evet.
Şimdi her ne kadar krediye ulaşmış olsa bile her şey tamam. Ancak vatandaşın cebinden %25-30 bandında bir nakit talebi oluyor.
Para çıkıyor.
10 liralık daire, yani bankanın vereceği en fazla 65-70 bandında bir kredi veriyor.
Tamam.
Geri kalanını da nakit olarak güç ortaya koymasını istiyor vatandaştan.
Evet.
Tabii o rakam da aslında bu dalgalanma sürecinde sarsıcı bir rakam vatandaş için.
Tabii.
Dolayısıyla bunu da temin edilebilecek yeni enstrümanların ortaya konulması gerekiyor. Bireysel emeklilik sisteminde bizim de önerimiz şu şekilde. Arada kalan o rakamı bireysel emeklilik sistemini bozmadan, emeklilik sistemi devam ederek de teminat olarak göstermek, teminat olarak yani emeklilik sistemindeki o geleceğe yönelik beklentileri, alacaklarının bozulmasın.
Bunu teminat olarak göstermek. Alacaklarını.
Ancak bankada kendini güvence altına alabilmek için de en azından o daireye girişi noktasında da nakit, yani ön %20'lik 30'luk bölümü talep etmesin vatandaştan, besine karşılık versin diye bir talebimiz var.
Tabii.
Bu da %100 çözüm olmamakla beraber en azından yaraya merhem olabileceğini kanaatindeyiz.
Kesinlikle.
Ancak gayrimenkul sektörüne normal ticari kredi oranlarından çok daha ayrı bir şekilde bakmamız gerekir. En nihayetinde sosyoekonomik durumumuzu oluşturan, insani ilişkileri oluşturan, bir gencin evlenmesinden, aile kurmasından, geleceğin planlamasını oluşturan bir şey bu konut.
Tabii.
Dolayısıyla sadece finansal enstrümanlarla işte 10 lira geldi, 15 lira banka ödeyin gibi hesaplarla yapılmaması gereken bir alan olduğu kanaatindeyim. Burada belki ekonomik noktada söyleyeceğim hususlar birçok finansçı açısından normal karşılanmasa bile karşılanmayacağını tahmin ettiğim şeyler. Ancak devletin, kamunun burada esas olarak varlık göstermesi gereken şey vatandaşın konut kredisi, özellikle ilk dairesini alıyorsa konut kredisiyle alakalı gerçekçi bir sübvansiyonda bulunması, gerçekçi.
Evet.
Yani adının sübvansiyon konulup da olması aynı.
Birinci konuta sahip olmak isteyenler için devletin bir ayrıcalık tanıması.
Ayrıcalık tanıması lazım ve adının hani ayrıcalık sağlıyoruz, şöyle sübvansiyon yapıyoruz ama melhem noktasında bile bir şey ifade eden, etmeyen bir sübvansiyondan bahsetmiyorum.
Evet.
Gerçekten bir gencin yeni hayata atılacak bir gencin evlilik planlarını yapabileceği bir sübvansiyon olması lazım.
Ne olmalı bu Emrullah Bey sizce? Evet.
Yani ben kalkıp burada herhangi bir oran orantı vermek istemem ama benim değinmek istediğim husus şu. İnsanlarımız, özellikle yeni evlenecek insanların Gelecek planlaması noktasında çok büyük kaygıları var.
Tabii.
Bugün üst düzeye ulaşmış veya belli bir geliri olan, belli bir birikimi olan insanların dahi konuta erişiminin problem olduğu bir noktada yeni evlenecek çiftlerin, gençlerin bu noktadaki kaygılarının kamu marifetiyle, desteklerle
Hayata geçirmesi lazım.
hayata geçirilmesi lazım. Şimdi öbür taraftan belki izleyicilerimizden şöyle bir şey gelebilir. Ya konut fiyatları çok fazla, müteahhitler çok para kazanıyor, işte indirsinler vesaire. Öbür taraftan o pencereyi de açıklamak isterim açıkçası.
Evet.
Çünkü bizler, ben bunları değinirken ben üzülerek ifade ediyorum.
Öyle kâr marjları çok büyük değil.
Çünkü bir insan ailesini kuramadığı zaman aile sistemi bir memlekette çökerse bunu hiçbir ekonomik sistem kurtaramaz.
Toplumun tamamına yansır bu.
Yani hiçbir ekonomik sistem ne ortaya koysanız, bedava para dağıtsanız bile ondan sonra bir daha toparlayamazsınız.
Tabii. Doğru.
Yani o çorap söküğünün son noktasına gelmememiz gerekiyor. Benim burada ifade etmek isteyeceğim husus şu. Şimdi daire rakamlarına baktığımız zaman bir üretici olarak da bana da böyle dışarıdan bakınca çok geliyor. Ya bu daire fiyatları çok, çok, hakikaten çok.
Evet.
Ama tabii bu çok ya da pahalı kavramı ya da pahalı ne demek kavramını bence doğru tanımlamak gerekiyor. Pahalılığın ne demek olduğunu.
Evet.
Şu an herhangi bir lokantaya gittiğiniz zaman tabii piyasada da fırsatçılar, işte ahlakın çok fazla geriye gitmesi, bunları tabii yozlaşma, bunların da sebebiyet veriyor.
Evet.
Ancak bir lokantaya gittiğiniz zaman işte 3-4 kişilik ya da 4 kişilik, yani adam başı biner TL ödeme mecburiyetinde kalıyorsanız bir lokantada 1000 küsür, 1500 TL ödemek zorunda kalıyorsanız 4 kişilik bir aile 5-6 bin lira eğer lokantada yiyip kalkmak durumunda kalıyorsa konut bedava.
En az. Tabii. Doğru.
Bedava. Ben geçen hesap ettim, bir baklavanın kilosu olmuş 1000 lira.
<laughs> Evet.
Ben de diyorum ki yarım kamyonet yani hatta bir kamyonet baklavaya daire satılıyor'ya dönüşüyor.
Ya tabii.
Yani bir kamyonet baklava 8 ton aldığını düşünün.
Evet.
8-10 milyon ha bir daire alınmış oluyor.
Bir daire fiyatı. Evet.
Şimdi olaya bu açıdan baktığınız zaman işte ona bizim temel vatandaşımızın temel probleminin şu olduğu kanaatindeyim.
Dolayısıyla hangisi pahalı diye bakmak lazım. Tabii.
Birikim, bu hayat pahalılığından ötürü birikim yapma fırsatı yok.
Doğru.
Birikim yapma fırsatının olmamasından ötürü maaşının üstü olabilecek her şey pahalı. Yani pahalı tanımına giriyor. Yoksa o baklava konuttan çok daha pahalı.
Kesinlikle.
Ama baklavaya ulaşabildiği için ya da bir sofrada yiyebildiği için o gündemden çıkmış oluyor. Yani işte 10 kilo baklava almıyor, 100 gram alıyor ama alabiliyor.
Evet. Alıyor.
Şimdi konuttaki mesele de o. Aslında ortaklık meselesi de o. Hani bir birim alamıyor ama 0.1 alıyor.
Oradan çıkıyor.
Hani işte baklavayla eşleştirdiğim konu o aslında.
Anladım.
Dolayısıyla insanların erişim problemi var. Pahalılık değil. Yani konut namına söylüyorum. Ve şunu da çok rahat söyleyebilirim ki konutlar her ne kadar şu an ekonomi konut bazında, gayrimenkul bazında durgun olsa bile maliyetleri işin içerisinde biri olarak çok net bir şekilde görüyorum.
Yakın gelecekte ya konut üretilemeyecek noktaya gelecek, üretilememesinin de konut fiyatının arttıracağı kanaatindeyim. Ve bu maliyetlerle de bu rakamlar satışı mümkün değil. Yani net bir şekilde söyleyeyim. Konut fiyatları gerileyecek mi? Bence konut fiyatı,
Evet, onu soracağım. Son 3 dakikamız. Gelecek mi yani? Konut fiyatları bir noktadan sonra artık yani yavaşladı, onu görüyoruz ama aşağı doğru gelmesi söz konusu olabilir mi? Yoksa hayır, bundan daha fazla ileri gitmez, daha fazla artmaz, daha fazla yükselmez.
ben dinleyicilerimize şu tavsiyede bulunacağım. Konut fiyatları artar mı azalır mıdan öte, konut fiyatlarının artış grafiği artar mı azalır mı bence tartışmak daha doğru.
Evet, ona bakmak lazım.
Yani 10 liralık, yani şunu herkes düşünebilir. Bugün aldığınız bir ekmeğin fiyatı geriye gider mi? Geriye giderse konut da gider.
Gitmez, tabii.
Yani bunun cevabı aslında hayatta ya da aldığınız bir telefonun fiyatı geriye gider mi?
Tabii. Gitmez.
Gitmez. O zaman bu da gitmez. Yani artış hızı yavaşlar.
Ama artış hızı yavaşlayabilir. Evet.
Ancak artış hızının yavaşlayıp yavaşlamayacağının cevabı da ortaya konacak arzla ilişkili. Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Çünkü bugünkü maliyetlerle bugünkü satış fiyatları hemen hemen denk. Arada kar marjı çok zayıf. Yani o kar marjıyla bu iş yapılmaz. Hatta kar marjı yok denebilecek düzeyde. Dolayısıyla bugünden sonra müteahhitlerimizin ortaya cesaretle konut arzı noktasında girişimler yapması gerekiyor.
Evet, daha fazla proje üretmesi.
Tabii.
Peki şu anda o zaman son birkaç cümle olarak konut almanın tam zamanı diyebilir miyiz? Yani çünkü fiyat artış hızı yavaşlamaya başladı. Artık bu noktadan sonra bundan daha da yavaş hale gelebileceğini tahmin etmiyoruz. Yani işte yeterince yavaşladı.
İmkanı olan konut alsın.
Evet.
Yakın gelecekte, yakın gelecekten bahsettiğim bir ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay değil ama bir sene sonra bugüne baktığı zaman hatta konut almayı planlayanlar ya da öteleyenler bir sene öncesine baksınlar.
Daha pahalı hale gelebilir.
2 sene öncesine baksınlar. Ona göre tahlil etsinler. Konut fiyatlarının artması ekonomiyle de ilişkili bir durum değil.
Tabii.
Çünkü bir şeyin üretim maliyeti var, satış maliyeti var. Yani ekonomi iyi olsa bile, çok da iyi olsa bile mecbur artacak çünkü maliyetler belli.
Peki, çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Emrullah Yedikardeş'le konuştuk. Karmar İcra Kurulu Başkanı. Ana Haber'in sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.